Birlikte Türkiye kadrosu kuracağız. Ben böyle uğraştım ama bir tane de Türkiye'li alacağız. Bakalım kimi alsak. Şuradan bir sürü de oyuncu var burada. Ee, bölgelerden Türkiye arayacağız. Türkiye. Bitti. Bakalım buradan Kerem'e, ilk Kerem'e koyalım Galatasaraylı olduğu için. Kerem Aktürkoğlu'nu sıraya koyduk. Şimdi maça çıkacağız. Çıkacağız. Hemen maçımıza da çıkalım. Bir tane oyuncu aldık. Öbür gün öyle öyle gideceğiz arkadaşlar işte. Bakalım kim gelecek rakip. Yüksek olsa da ben yenerim bu rakibi arkadaşlar. Benim için çocuk oyuncu. Hemen ağlatmaya başlarız. <clears throat> Başlayalım. <laughs> Hakem alamadım. Luis Aromon oynatayım ya. Ne yapalım? Bir tane de Türkiye'li hakem alırız. Aha başlıyoruz. Ana Türkiye'yi seçmeyi unuttum. Neyse. Böyle giderek takım kuracağız, ülke kuracağız, liglerden Premier Lig'e falan onları kuracağım. Sizin için e, G P falan biriktirmem lazım. O yüzden birkaç hafta falan e, video gelmez. Kerem gidiyor. Kerem. Kerem ortasını yaptı. Zuatis Radu. Aslında ben vururum da. Onlar şimdi şey gibi oynayamıyorlar ya arkadaşlar. Ee, şuradan kafa. Hadi be. Onu indirsen. İndir indir. İndir indir indir. İndir. Aferin. Aferin. Frankana'ya gidiyor. Frankana'ya gidiyor. Franka'dan Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem. Kerem. Danjuatis. Arkadaşlar bu arada bu oyuncular bedavaya satılıyor. Size de gösteririm maç bittikten sonra. Yani biliyorsanız da bakmaya gereğiniz yok. Atlayabilirsiniz. Bakalım şimdi. Bir golümüz geldi Antro'da. Şimdi yine mi gol ve foul yaptık maalesef. Ver bakalım pasını. Hop. Şuradan yine Kerem aktarıldı pas. Kerem gidiyor. Kerem koşu koşuda. Kerem gidiyor. Kerem bu sefer kendisi vuracak. Kerem Aktürkoğlu ne yapıyor? Kerem nereye vuruyorsun? Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Fenerbahçe ne bilir Avrupa Kupası'nı. Söylüyorum ama yani bilmiyorum işte. Arkadaşlar ve pas aktarıldı Radu'dan. Ve çok iyi bir gol geldi. Bakalım gol sevinci ne bunun? Oo, gol sevinçlere bak sen. Kerem Aktürkoğlu da arkada. <laughs> <coughs> Bunlar da geride iyi, iyi, iyi futbolcular olur. Arkadaşlar genleri falan yükselir. Daha P E S yirmi dört çıkacak, kaç yirmi altılar çıkacak arkadaşlar. Ve yine mi gol geliyor? Şuradan bir deneme şansımız. üçe sıfır yeniyoruz. üçe sıfır. üçe sıfır. Oley oley oley. Oley oley oley. Oley oley oley. Oley oley oley. Oley. Kerem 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 koşuda Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Bir efsane doğdu Kerem. Kerem gollerine devam ediyor. Kaleci orada ağlıyor. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Of Sandra. Tore, Tore, Tore. Hop şuradan aldık topu. Şimdi şuradan Thomas Farri. Oradan sonra Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem kaleye baktı. Ya bari videoda atın ya. Of. Bir videoda attığınızı görmedim ben. Yani Kerem oraları sever. Çalımları da sever adam. Şuradan sen vur. Parry. Parry? Ya niye direkten dönüyor ya? Olamaz böyle bir şanssızlık. Ya of. Uf. Üf, çok güzel geçmiş. Çok güzel geçmiş. Hop Radu, Cubala. Aldık oradan ve gol. Sapla sapla beşe sıfır. Saplayacağız bugün beşe sıfır arkadaşlar. Saplamanın mucidi yaptık. Saplamanın mucidi. Mauro Icardi hastası. Hop Sandro, Sandro, Sandro. Hayır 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 hayır. Vur. Hop hop. Çalımlara bak. Çalımları kes. Oy Masango. Hop. Şuradan Sandro. Hop. Şuradan kaleci Radu'da kaldı. Radu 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 Radu. Frankie Anaya. Frank. Frank. Dik onu. Kes on numarayı. Hadi be. Hop. Hocam ne var ya? Oley. Kalecimiz valla elli geldik. Kurtarmadık da. Bildiğiniz dışarıya attı. Hadi bakalım. Hocam sarı kart bir şey yok ya. Ha orada foul yapmışız arkadaşlar, onu göster.
Geç.
Şuradan Kelso'dan. Ambroso. Şuradan Nikono. Nikono. Verdi pasını. Çevre çaprazda. Çevre. Hop. Çok iyi.
There will be three minutes added time.
İlk İlk yarı bitmeden bir gol daha gelsin. Andro. Kaleci.
Bugün kaç tane ev sahibiyle konuştun?
Kimdi kaleci?
Ama sıfır.
O! Gel gel.
Hep altı aylıklarla
Ve maç ilk yarı hatta beş sıfır bitti.
Sen
beş sıfır Galatasaray önde.
bana bir şey sor.
beş sıfır Galatasaray.
Yani bir doğmadan görmek isterse
Cumhur Galatasaray. Aslında Türkiye yapacağız. Kerem. Kerem çalımlarına doyamıyor adam.
usulüne cezasını ödüyorsun.
Ne yapacağız biz babamı?
Hadi be. Hayır. Stoper.
Bilirsin.
Çok iyi. Kerem şuradan.
Ama iyi bir ülkeyi nereden bulabilirim ben?
Hadi be Keroş.
Burayı kiralamıyorum.
Keroş. Türk işlisin hadi.
Misafir olacak kaliteli bir yer arayayım.
Hop. Oğlum geçemiyordu adamları. Hop. Oley. Hop. Kerem Aktürkoğlu. Hop. Şuradan. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Doğru.
Birinci bölüm aslında arkadaşlar. Türkiye kadrosu birinci bölüm.
Neden yapılmış değil mi? Ben eminim
Oley oley. Kerem Aktürkoğlu mu? Kerem saplamanın şeyi, mucidi. Sihirbaz gibi Neymar, Neymar'la aynı neredeyse arkadaşlar ya. <clears throat> Bu şey Kerem'e ne oluyor bilmiyorum.
Umarım öyle.
Neyse ya. Oo hocam ne var ya? Başlayacağım hocam şimdi ya. Hadi hocam. Hocam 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 hocam. Heyin. Hadi çık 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 oley be. Kaleci kaleci de artık top. Yoksa biz mi kullanacağız? Evet. Ambroso.
Derler yani her işte bir hayır vardır diye.
Hop. Hop. Hop.
The attendance for this
Kerem.
Bu çaresizliğin
match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Uy Kerem. Kerem alsana ya topu ya.
Bununla yaşamda zorlanıyor.
Kerem şuradan uzat. Kerem Aktürkoğlu'dan Andreo. Andreo çalım atamadı. Andreo.
Seviyorsun değil mi?
Andreo affetmiyor. Kerem Aktürk dışarıya. Oğlum olmaz böyle şey, yoksa yanda kal.
Substitution on the field.
Olmaz böyle şey, yoksa yanda kal.
Number ten. Coming on to replace him is number seventy-seven.
Perin Radu. Hop.
Hop.
Evet.
Hop. Aa, aa, aa.
Oldu ki Tanrı'nın adaleti geliyor ve çok
Aa, çalım atamadım. Çalım atamadım.
Fakir
Arkadaşlar bu arada PES'te gökkuşağı nasıl atılıyor ya? Bilmiyorum.
Resmi nikah teklif etmedim.
Hep YouTube'dan araştırıyorum ama çıkmıyor.
Evet.
Hep Neymar'ın çalımı ya da bir şeyler çıkıyor.
Yerine onaylıyorsun herhalde.
Hop.
Evet, tamam, farkındayım.
Hop. Kerem Aktürkoğlu.
Değil.
Kerem Aktürkoğlu. Sapladı, yine yapacağını yaptı.
Akıllıca düşünün.
Arkadaşlar bu arada o öbür hafta şey alacağız. Arda Güler, Arda Güler'i transfer edeceğiz.
Yaşı geçti.
Arda Kerem'in yanına Arda'yı sokarız arkadaşlar ya. Arda'sız olur mu?
Bu durumda teklifi fena
Hop. Ver şu topu bakayım kardeşim.
Sonuçta kızın bir üstünde çatısı olur.
Şöyle yap kardeşim. Hop.
Asla annesiyle babası da onunla ilgilenir.
Hop. Ama işte nereye koyacağız Arda'yı öbür hafta bakacağız.
Hem o aileyi tanıyorlar.
Pozisyonu belki değiştiririz.
Niye itiraz et?
O, ser o sefer de Kerem <laughs> oynamayacak. Kerem'i nerede oynatacağız? Adamı da yedekte oynatamayız yani.
Hayır, bizim çevremiz
Kerem Aktürk. Radu.
bugün bile çok
Radu gelen topları tutuyor ya.
durum değil.
Ben de biliyorum anne ama kötü gelenekler bizim toplumumuzda hala çok.
Bakalım lig Fransa liginde kurduğumuzda bu böyle yapabilecek mi? Kurtarabilecek mi?
Toplumun ileri gelenleri buna karşı çıkmalıyız.
Koşudayız.
Ancak öyle
Aa, oo.
Ben
Hocam adam bana çalım attı. Ben bir şey yapmadım ki. Çalımlara bakın arkadaşlar bak.
toplumu değiştirmek benim görevim.
Aa, çalım atmamışız. Adamı öldürmüşüz bildiğiniz.
O bu sorumluluğu üstüne alıyor zaten.
Neyse. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Bakalım öbür hafta kimi alacağız arkadaşlar. Yorumlarım da kapalı çocuk kanalı, kanalı olduğu için. Bakalım öbür haftayı düşünün. Türkiye'de olarak kimi sokacağımı düşünün. Eğer bir şey soracağım. E, düşündüğünüz doğruysa öbür hafta alacağım oyuncuyu düşünürseniz e, takip edin beni.
Çağırıyorum.
Hop.
Eğer başka bir çare varsa kayınvalideniz
Hop. Girme. Girme. Girmedi. Dakikalara bak sen, doksan artı altı.
bu konuda seninle konuşmadım mı?
Şimdi saplamanın mucidi Mauri Kadrosası. Aa.
Benden istediği şey
Arkadaşlar ya da öbür hafta yapmayak da öbür ya, ya sabah işte erkenden falan bir daha atarım diye düşünüyorum. İzlerseniz yine izlersiniz. Ee, işte böyle bitti arkadaşlar. Ee, böyleydi, bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma e, like atmayı unutmayın. Beğeni e, takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
yalnızca senin genç.